Ya. Aha. B-Ko. Şehrin gecelerinin bilmecesi, siyah ceket giyen cesur bir aptalın cesareti her hecesi. Cebi boşta becerikli sokaklara cephe alır, cenk eder ve cezaları kucaklar en derinden. Perdesiz pencerede gözlerinde bahçe beyne düşünceler yüklenince ceset olur harbiden. Kadere gücenme elbet gülmeyeceksin, gayrimeşrunun muaccel borcu tecelli eder işte öylece. Yapacak bir şey yok, seçim neyse yaşam o. Arkadaş mı tam çıkarcı kaşar o anlıcan. Onca çabalıcan kocaman boşa bocalıcan, ol babacan çoğu yavşak canın yanacak anlıcan. Yaşadım anladım kaçtım ben de oldum hayat gibi acımasız, bıraktım hatıralar bıçak yarası. Bıçaktan öte hakkın varsa anca kalırsın anı, yanlışsan istiyorsan git çağır kralını. Fark etmiyor bana aslan en baba gaddarlar bana hasta. Deplasman yok tüm ara sokaklarda auram, haklıysam Allah'ın oğlu olsa tanımam. Tövbe haşa tabi deyim yerindeyse bu korkum var sadece Allah'tan. Gövde gösterisi yapma ölünü köfte yapar, köpeklere mama eder gelip bir adam. Sokaklar hep kan, herkes toksikoman, arayışa geçer muntazaman. Zengin hem megaloman hem kleptoman, garipte yine matematik antrenman. Sonda yol yine dar, o paranın yeri var, dalmış gitmiş insan uzaklara. Gezgine jet göçmene zodyak bot var, gençlik ya umutsuz ya da harman. Yemek olmayan yemekte bereket arayana plaket verin, etiket olan tam bir götelek. Cepte gene kalmaz ise inat etme teke bu lekeden acilen kurtulman gerek. Hareket hareket hadi hareket, ertelemek yok erken değil zaman çok geç. Hak edene kefeni biçin birkaç biçin, kelek hareketine olmalısın köstek. Hayatın kuralı bu, olma kalın kafalı, zaman akar daralır ağlatma ulan ananı. Aptalın kalır aklı bizim sandık altın dolu, kıskanırlarsa bak yarı yolda kaldık. Ha, farklı bakıp da basamak atladık, zamanı hakladık, haklı davada aklandık. Şarkı yazdık al kayda bastık, kasta kafamdan akanlar da muntazamdı. Bulamadık paraları kovaladık, zararına çalışanı çıkış kapılarını araladık. Bizi batıranı da karaladık, yarını bulamaz onlar aptal tavuk biz kartaldık. Ara ara sıkıntılar yarada aldık, kazdık kendi kuyumuzu iyice dağladık. Kurala uymadık sorunu sağladık, hoşunuza gitmez çünkü oduna bağladık.